Gâtü mâ fil bab. Bu babta konuşulacak ve yazılacak olanların nihai noktası nedir? Ennehu şan. Yani önem verilmesi gereken husus nedir? Lemma kâne, ne zaman ki oldu likülli vâhidin minhum, sahabe-i kiramdan her birisi için ra'yen bir görüş ve içtihaden bir içtihat oldu. Bak her birinin içtihadı var diyor. Burada İmam Rabbani'nin açık beyanı var. Onun için müctehittir Hazreti Vahşi bile ihtiramsız anları alma dile diyor ya. İşte buradan da o çıkıyor. Her birinin re'i, görüşü, içtihadı. Tamam, insan alim olmasa da görüşü mutlak olur ama içtihat diyor. İçtihat dediğine göre öyle normal bir görüş ve fikir değil. Aklıma geldi değil yani. Sahabeden her birisinin bir fikri, görüşü var. Aynı zamanda içtihadı var. Böyle olunca ve kânel amelu, amel etmekte olunca likülli müçtehidin, her müçtehid için amel etmesi alâ vefk içtihadi, kendi içtihadına uygun şekilde hareket etmesi de vaciben, İslam'da farz olduğu için, çünkü her müçtehit sen ayetten, hadisten veya çıkarttığın delilden hangi hükme vardın, onunla hüküm vereceksin. Hatırın için ben böyle düşünmüyorum ama benim ayetten, hadisten anladığım manaya göre bu böyle değil ama seni de çok seviyorum, sessiz kalıyorum veya sana tabi oluyorum. Böyle deme hakkın yok. Çünkü sen müçtehit demek ayetten, hadisten, naslardan, delillerden bildiklerin seni bir hükme götürüyor. Sen o verilerle o hükme vardığın zaman da nasıl onun hilafına iş yaparsın? İşte buna misal ne veriyoruz? Bir yerde durduk, namazı yetiştireceğiz. Şehirlere, mesela merkezlere gelemedik, şeydeyiz. Bozkır'dayız, Sahra'dayız. Ondan sonra indik arabadan, farzlar arabada kılınmaz, sünnetler, nafileler kılınır. Ondan sonra indik arabadan, kıble ne taraf? Tabii şimdi Türkiye'de bulunduğumuz mahal itibarıyla güneşi sola, yani doğuyu soluna alacaksın. Tabii tam tespit olmasa da 3-5 şaşsa da cihet o cihettir. Yani kıbleyi bulmak için. Ben şimdi burada oturuyorum. Kıble şu anda burada böyle. Doğu neresi şimdi bu benim evime göre? Doğu bu taraf. Sabah güneş buradan doğuyor. Şöyle. Onun için solumuzu alıyoruz. Yani Türkiye'nin konumu böyle. Genel manada Türkiye'nin konumu böyle. Ama şimdi iki arkadaşız, üç arkadaşız, indik namaz kılacağız. Ondan sonra kıble ne taraf arkadaşlar dedi. Birisi bir hesap yaptı, kitap yaptı şu taraf. Birisi doğuyu baz aldı dedi bu taraf. Öbürü başka bir kendine göre verilerden yola çıktı. Dedi ki şu taraf. Şimdi bunların üçü de farklı tarafa karar verdiyse, üçünden her biri, hepsinin de nesi var? Dayandığı bir meselesi var. Yani oradan yola çıkarak bir kıyaslama yaptı. Bunların Cemaatle bile kılsalar, bir tanesi imam olsa, öbür ikisi ona uysa aynı tarafa dönmeleri caiz değil. Peki üç tane kıble olmaz ki bunların biri doğru. Peki hiçbiri doğru değil ama yine doğruysa da biri doğru olacak o zaman. Çünkü öbürleri de ters taraf oldu. Ters olmasa da farklı oldu. O zaman ikisi muteber değil. Bunun üzerine kendi içtihatlarına göre namazı kıldılar. Efendim, o kıble bu tarafa kıldı, bu bu tarafa kıldı, bu bu tarafa kıldı. Tamam. Ondan sonra işte meskun mahallelerden birine vardılar. Oradaki ahaliye sordular falan. Ona göre baktılar, kıyas ettiler. Kim doğru isabet etmiş, kim yanlış yapmış. Burada kimse namazını iade etmeyecek. Çünkü bir tanesi isabet etti, iki tanesi hata etti. Ama o iki tanesi diyormuş ki sen yeniden kılacaksın bu namazı. Neden? Kıbleye isabet edemedin, denk gelmedi. 45 derecelik açıya kadar, yani 45 derecelik açıya kadar idare ediyorlar. 45 ama ondan fazlası tabii 40'tan sonrası falan 45'ten. Açı çok açılıyor. Kabe'nin semtine, tarafına bile vurmuyor o zaman. Onun için onun iadesi gerekiyor. Ama bunlara iade gerekmiyor. Neden? Baştan düşün taşını içtihat etti. Kendine göre eldeki verilerle ağaçların eğiliminden yola çıktı. Yani kıbleye doğru eğilmişler. Ya o ondan yola çıktı, o ondan yola çıktı. Bir mesai sarf etti mi etti. Bir görüşlerini topladım, kafasında topladı. Sonra nereye karar verdi? Buna içtihat denir. Ama eğer bunlardan ikisi hiç düşünmeden, kendine göre bir veriler tasavvur etmeden, tehayyül etmeden, sana göre neresi dedi? O dedi ki bana göre böyle. Onlar da ikisi de tamam uyduk sana dediler. Anladın mı sen? Ondan sonra kendi görüşlerine içtihat etmedikleri için onlar diyelim ki içtihat etmeden bir tarafa durdular. Kafayı yormadan, mesai sarf etmeden, beyin mesaisi yapmadan, delillere kendilerine göre bakmadan bir tarafa durdular. Öbürü de düşün taşındı. Efendim bayağı bir içtihat yaptı. İçtihat gayret gösterdi falan. Sonra bu tarafa durdu. Şimdi bu sefer bunlar efendim Kabe'ye isabet etseler bile, Mescid-i Haram'a doğru durmuş olsalar bile düşünmeden, yani hiç içtihat yapmadan rastgele durdukları için, ama rastgele tevafuk etti yani. Tevafuk etse de o namazı iade ediyor bir daha.
Çünkü neden? Orada farz olan içtihadı yapmadı. Dolayısıyla benim görüşüm, içtihadıma göre Kabe bu tarafken ben senin hatırın için ne yapamam? Senin içtihadına uyamam. Orada kimin delili onu nereye getirdiyse, hangi hükme vardırdıysa ona tabi olacak. Sahabede de her biri müçtehit. Kendine görüşleri var. Her müçtehidin de kendi içtihadının onu getirdiği fetvaya göre muvafık amel etmesi vacip. O zaman ne oldu? Lezimet lazım geldi. El müşaceratü harp etmek vel muhalefetü karşı çıkmak, karşı gelmek fi bazı umuri bazı meselelerde neden dolayı bir sebep muhalefetil arai görüşlerin farklılık arz etmesi sebebiyle bir zarureti mecburen böyle oldu. Neden? Hazreti Osman Efendimiz şehit edildi. Allah-u Teala da kan sahiplerine, onun akrabasına güç verdim buyuruyor. Hakkını arasın hükümetten, İslam devletinden buyuruyor. Hazreti Ali Efendimiz de halifeydi, devleti o yönetiyordu. Fakat Hazreti Osman Efendimiz şehit etmek için gelenler 2000, 3000 kişi kadar Medine'yi bastılar. Halifenin evini muhasaraya aldılar. Günlerce onu evinden çıkartmadılar falan. Yani ölüme sebep oldular. Sonra bir ikisi de girdi, damdan atladı. Mübareği şehit etti. Dolayısıyla burada Hazreti Talha, Zübeyir, Ayşe annemiz akraba bakımından önce Hazreti Muaviye Efendimiz radıyallahu anh, Hazreti Muaviye, Hazreti Osman akrabasıydı Beni Ümeyye'den. Onlar Hazreti Ali'den, devletten bu işe karışan, velev ki muhasaraya katılanlar da dahil hepsi katil oluyor. Çünkü onlar orayı kuşatmasaydı öbürleri de damdan atlayıp onu öldüremezdiler. Onun için bunların hepsi tespit edilecek, idam edilecek. Kısasa yani katlin karşılığı kısas. Hazreti Ali Efendimiz de bunlar çok karıştı ordunun içine. İşte bu işe karışan var, karışmayan var. O bir yalan bilgi verir, öbürü yalan şahitlik eder, birbirini ihbar eder, işine gelmeyeni falan. Burada kargaşa olacak. Ondan sonra ordu, devlet daha yeni teşekkül ediyor. Hazreti Osman Efendimiz şehadetinden sonra merkezi hükümet çöktü diyelim yani. Ha. Medine merkezi hükümetti. Çöktü Hazreti Ali Efendimiz kalktı Küfe'ye götürdü halifeliği. Yani başkenti Küfe yaptı. Böyle bir durum varken ben hemen bunları hedef alırsam bunlar zaten burayı da iç savaşa götürür. Küfe'yi de karıştırırlar. Ondan sonra haklı haksızı ayırt edemem. Kim karıştı, kim karışmadı. Binlerce kişinin, bir kişi değil ki, iki kişi değil ki. Suç ortağını bulasın. Şimdi bile bu kadar efendim ne diyorsun, kamera var, görüntü var, her yerde şudur budur. Yine bir adam alenen görüntü, ben yapmadım diyor. O bile milleti kandırıyor. Hakim bile ne yapacağını şaşırıyor bazen. Ya bu kadar deliller açık iken o zaman nereden bunu delillenecek bu iş?
Kaç bin kişinin kim buna dahildi, kim hariciydi falan. Hazreti Ali Efendimiz içtihat etti, bu iş tehir edilsin. Tamam, şeriatın hükmüdür, kısas yapılması lazım bunların, bunu da geciktiriyorum, yapamıyorum ama daha büyük mefsedetten kurtuluyorsun. Çünkü neden? Ehafuz zararayn tercih olur. İkisi de zarar. Öbür türlü hükümet, devlet düşer, ordu iç savaşa girer. Bütün Müslümanların malı, canı, ırzı heder olur. Ya burada zaten Hazreti Osman şey edilmiş. Onun için sükunet temin edildikten sonra yönetimde bunu yapacağım dedi. Fakat 6 ay tabii o kargaşa bitmedi. Bitmeyince Hazreti Ayşe annemiz olsun, Talha Zübeyir Cemel'de çıktılar. Sonra Hazreti Muaviye tarafı o Sıffin'de biraz birbirine yakın olaylar oldu. Harp niyetiyle çıkmadılar. Hazreti Ali Efendimiz'i darlatıp, sıkıştırıp katilleri ya sen kısas yap öldür ya da bul tespit et sen kısas yap öldür ya bize ver. Hazreti Muaviye tarafı zaten kan sahibi, Hazreti Osman akrabası kan sahibi olduğu için o onlara gereken ceza versin İslam'a göre falan. Hazreti Ali Efendimiz tehir edici. Onlar da kalktılar Cemel'e kadar geldiler. Cemel deve bakın neydi adı? İşte efendim Haveb denen bir yer. Orada Ayşe annemiz abdest almaya indi. Köpekler üstüne avladı. O zaman anladı. Resulullah bana dedi ki sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştu ki Haveb'in köpekleri hanginizi avlayacak acaba? O zaman yani hatada olacak o hanımım hanımlarına söyledi. Buranın adı nedir o zaman? Sordu dediler Haveb. Oo, dedi, ben burada işte hatta hata ettim. Anladı ama geride dönemedi. Talha Zübeyir Efendilerimiz sen bizim annemizsin. Başımıza buraya kadar geldik. Hazreti Osman'ın kanı yerde kaldı. Ne olur düş önümüze falan. Onu da geri Medine'ye göndermediler. Bu sefer oturdular. Hazreti Talha Zübeyir Hazreti Ali Efendimiz yediler, içtiler. Yani bizim gibi çok yemek içmek manasında konuşmuyorum. Bir sofrada buluştular. Namazı cemaatle kıldılar. Akşam çekildiler. İşte onlar tekliflerini verdiler. Bu katilleri bize teslim et falan. Ya da sen kısas yap, biz de şahit müşahit olalım. Hazreti Ali Efendimiz de işte bakayım, edeyim, düşüneyim ama bunu şu anda yapacak durumda güçte değilim. Daha büyük zararlar İslam ümmetine gelecek şeklinde. Onlar bu tarafa, bunlar bu tarafa. İki ordu taraflarına çekildiler. Sabah namazını cemaat yapacaklar. Gecenin bir vaktinde İblis ve Yahudisi'nin adamları geldiler. Hazreti Ayşe annemizin, Hazreti Ali'lerin tarafındanmış gibi görünerek, çünkü o taraftan geldiler. Ondan sonra okları attılar. Millet uykudayken Hazreti Ali Efendimizin ordusunun mensuplarına, orada da sahabe var, tabi'in var.
Onlar da ne oluyoruz ya falan. Ya gece sulh üzere ayrıldık. Ondan sonra bir karar vereceğiz diye belki birkaç toplantı yapılacak. Efendim gece bunlar bizi bastı falan. Bu sefer bunlar da müdafaa nefse geçim derken Yahudi ajanlarının yüzünden savaş patladı. Patladıktan sonra da önü alınamadı yani. Ama Hazreti Ayşe, Talha Zübeyir niçin kalktı geldi Kufe'ye doğru Hazreti Ali'nin üstüne? Çünkü onların içtihadına göre bu kan yerde kalmaması lazım. Ayet, hadis böyle söylüyor. Kısas yapılması lazım. Hak sahibi de biziz. Hakkımızı, kanımızın hakkını isteyeceğiz. Katillerin katlini isteyeceğiz. Ayet hadisten bu çıkıyor. İsra Suresi ayetten bu çıkıyor. Ve men kutile mazlumen fakat cealnâ li velî sultanen. Zulmen haksız yere öldürüldü Hazreti Osman. Onun velisine güç verdim diyor. Gitsin devletten gücünü kullansın, hakkını alsın diyor. O da gücünü kullanarak hakkını almak haklı. 6 ay gecikmiş olduğu için. Onun için o Hazreti Ali'ye karşı çıkması onun içtihadına göre uygun geldi ki katilleri bize teslim et. Veya kendini idam et, kısas yap diye. Hazreti Ali Efendimiz'deki ayet hadisten deliller o haklıydı, isabetliydi. Çünkü neden? Zamanı gelmeden çıkış yanlışa getirir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 13 sene Mekke'de putlara tapıldığı yerde durmak zorunda kaldı. Gücüm yok diye çıkamadı. Gücün yokken bir çıkış yaparsan ondan sonra bütün Müslümanları kestirirsen bunun vebali büyük olur. Hazreti Ali de ben şimdi bu işin içine girersem katil bir kişi değil, iki kişi değil. Yani bil fiil öldüren bir kişi, iki kişi şehit eden ama arkasında 3000'e yakın Mısır'dan şuradan buradan toplanmış kuru kalabalık çapulcular diyorum ben onlara. Çapulcular Medine'yi bastı yani. Bunu Yahudi körükledi fitneyi neyse yani arkadan ajanlar girdi devreye. Gelinen noktada Hazreti Ali Efendimiz de ben bu işi şimdi karıştırırsam hükümet yani devletin merkezi başkentte çıkacak. Kargaşa iç savaş. Binlerce eli silahlı adam. Ordunun içinde. Bir kişi değil. O da bütün ümmetin namusunu, ırzını, canını, malını düşündü Hazreti Ali Efendimiz. Ondan dolayı burada hak senin ama şu anda gücüm yok, yapamıyorum, hakkını veremiyorum. Bütün milletin öbürlerinin de hakkını götüreyim. Ha, o zaman onun da onlara karşı durması icap etti. Ben sizin dediğinizi yapamam. Şu anda tuttuğunuzu alın, istediğinizi götürün, ne yaparsanız yapın diyemem. Bunlar da ordunun içine karışmış vaziyette suçluyu suçsuzu ayırmak zaman alır. Bayağı da bir zaman alır. Hazreti Ali Efendimizin de bu şekilde davranması farz oldu ona. Çünkü içtihadı onu oraya götürüyor. Ayet hadisten çıkarttığı ilim, fıkıh ilmi onu oraya götürdü. Öbür sahabe-i kiram onlar da müçtehit. Ayşe anamız huzûsünüze dînikum minadil hamra. Hümeyra'da var. Dininizin üçte ikisinin fetvasını bu Hümeyra'dan öğrenin, alın buyuruyor. O da içtihat etti. Ama içtihatta hata etmiş oldu o noktada. Hazreti Ali Efendimiz'e karşı çıkışla.
Bundan dolayı vekâne oldu ittibâ'u küllin minhum. Onlardan her birinin tabi olması neye? Ra'ye nefsi, kendi içtihadına uyması savaben doğru olan oldu. Çünkü ben ayet ve hadisler muhaciyesinde bu hükme vardıysam, yani ben veriler doğrultusunda kıblenin bu taraf olduğunu düşündüysem ne yapamam? Senin görüşünle bulduğun şu tarafa uyamam. Caiz değil. Uysan namazın olmaz. Hatta onun tarafı doğru olsa bile sen yine iade edeceksin. Neden? Sen çünkü içtihadına muhalefet ettin yani. Bu ince bir iş. Çünkü sana orada Allahu Teala kıbleyi arama, kıbleyi bulma diye bir farz, bir vazife vermiş. Sen o vazifeyi ihmal ediyorsun yani. Fekânet, o zaman oldu muhalefetûm. Sahabe-i kiramın görüşlerine muhalefet etmesi. Tabi ajanların devreye girmelerinden sonunda bir savaşa kadar bu iş gitti ama çıkış noktalarında birbirine karşı olmaları misle muvafakatihim, uyum sağlamaları gibi oldu. Ne bakımdan? Liyecil hakkı, hakkı ihkak sebebiyle. Madem şeriat, sen ayetten hadisten müçtehit makamındaysan kendi çıkarttığın hükme uymak zorundasın dedi sana. O da o ayet ve hadiste Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in beyanları muvaciyesinde kendi içtihadının haklı olduğuna inanmak zorunda ve ona uymak zorunda. O da onu yaptı. Lâ lil heva. Nefsim böyle istedi diye kötü arzusundan yapmadı. Vel hevesi, heveslenip de onu devireyim, bunu getireyim, bunu götüreyim diye yapmadı. Ve tibâin nefsil emmâreti, kötülüğü emreden nefsine tabi olmak için bunu yapmadı. Aslında Hazreti Talha Efendimiz işte yaralandı, tam vefat etmek üzereydi. Oradan bir asker geçiyordu. Dedi ona sen kimin tarafının askerisin? Dedi ben Ali'nin tarafıyım radıyallahu anh. Uzat elini dedi biat edeyim de biatsız ölmeyeyim dedi. Evvelce biat etmişti zaten. Ama dedi bu işten dolayı bir karşı gelmiş olduk. Ama yanlışımızı anladık ve lakin yani çünkü neden? Gayri ihtiyari harp patlayınca ajanların devreye girmesiyle, ok atmasıyla, geceliğin baskın yapmasıyla işte bak bir iş bizi nereye getirdi? Bu noktaya getirdi. Şimdi de ben şehit oluyorum, vefat ediyorum. Dedi ki sahibine, arkadaşına söyle Hazreti Ali, biatımı kabul etsin. Ondan sonra orada vefat etti kan kaybından. Yani Hazreti Talha bu adamlarda nefis ne ara şey yapar? O daha büyük hasım olması lazım. Daha çok düşman olması lazım. Burada ben ölüyorum gurbet diyarında. Medine nere Hazreti Talha? Medine'de sakin idi, mukim idi. Medine nere, bura nere kalktık geldik buralarda bunun yüzünden. Daha büyük şey olması lazım. Hiç orada ona bir şey zorlayan mı var? Zaten ölmek üzere de askeri çağırıyor da gel de diyor elini uzat da diyor biat edeyim Ali'nin niyetine sana biat edeyim sen onun tarafındansın diyor.
Aşere-i mübeşşere, cennetle müjdelenmiş insanlar. Allah bilmedi mi de radıyallahu anh ve radıyallahu anh. Allah onlardan razı, onlar Allah'tan razı. 30 sene sonra böyle bir şey yapacak da bunlar yoldan çıkacak diye Allah bilmedi mi de razı olduğuna dair Kur'an'da kıyamete kadar okutturuyor, garanti verdi. Onun için sen bunların işini başka insanların kavgasına, dalaşına, efendim dövüşüne teşbih edemezsin. Madem o da efendim ayet ve hadisten çıkarttığı görüşe göre amel etmesi gerekti. O görüşte bununkine, içtihadına muhalefet et. İmam Şafii'ye göre kan çıksa abdest bozulmuyor, İmam-ı Azam'a göre bozuluyor. İşte birbirine muhalefet böyle bir şey ya. Çünkü neden? O ayet ve hadisleri inceleyip bu hükme varıyor. Bu da farklı tabii kaynaklarda olabilir. Aynı yerlerdeki yorum mesela. O da o hükme varıyor. Anladın mı şimdi? Hal böyle olunca, çünkü bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tatbikatı ile ilgili. Mesele bu yoksa. Kan çıkarsa abdest bozulur diye sahih hadis, İmam Şafii de o hadisi görürse hadise muhalefet eder mi? Böyle kalan yerlerde delillere dayalı bir tatbikat öyle, bir tatbikat böyle, hangisi önce, hangisi sonra, hangisi nasih, hangisi mensuh. Böyle bir ilim istiyor bu içtihat işi. Sahabede de bu ilim vardı. Ne karar vereceğini hesap yapacak kadar elinde ayet hadisi vardı. O zaman kendi görüşüyle amel edip ona uymayan görüşe muhalefet etmesi Allah'ın emri ona. Dolayısıyla bunlar karşı görüşe sahip oldularsa sen benim istediğimi istemiyorsun, sen benim sevdiğimi yapmıyorsun şeklinde nefsani değil de hak meydana çıksın diye kendi içtihadıyla amel etmesi gerektiği için farzı yerine getirdiğinden muhalefet etmeleri birbirine, çünkü görüşleri ayrı oldu, içtihatları ayrı yere vardı. Aynı muvaffakat etmeleri gibidir. Neden? En nihayetinde birleştirici nokta ne? Hakkın meydana çıkması. Bundan dolayıdır ki ehl-i sünnetin itikadına göre sahabe-i kiramın hepsinin nefisleri tezkiye edilmiştir, kalpleri tasfiye edilmiştir, nefsani heva ve istek ve arzuyla hareket etmemişlerdir, günahsız değillerdir. Günah işlemiş olanı da vakı olabilir. Ama masum değiller, peygamber değiller. Bununla birlikte ne yapmamışlardır? Hiçbir zaman için içtihatlarına nefis karıştırmamışlardır. Ayet ve hadisleri naklederken nefis karıştırmamışlardır. Rivayetlerinde adaletli davranmışlardır. Bu itibarla yalanları, yanlışları vakı olmamıştır. Günah, beşeriyet muktezadan günah olsa bile burası günah kabilinden değildir. Çünkü burada ümmetle birlikte hareket edilmiştir. Hz. Ali'ye muhalefet eden karşı tarafta da 10 binden fazla sahabe-i kiram, hatta İmam Rabbani tabiriyle sahabenin yarısı bu taraftaydı.
Yarısı bu taraftaydı. İnnallâh lâ yecme'u ümmeti alâ dalâl. Allah benim ümmetimi dalalette birleştirmez. Bir kişi değil, iki kişi değil, binlerce sahabe hazaratı. Ondan dolayı bunu neye sokamayız? Nefsani sahiplerle makam mevsi hırsı için birbirini öldürdülere sokamayız. Sahabeye iftira etmiş oluruz. Allah Teala'nın ben onlardan razıyım ve külle vaadallahu hüsnâ. Allah hepsine cenneti söz verdi. Bunca ayet-i kerimesini itibarsız duruma düşürmüş oluruz. Allah muhafaza, dinden imandan çıkma tehlikesiyle karşı karşıya kalırız. Allah'ın methettiğini zemmettiğimiz için Mevla'ya karşı gelmek insana iman nasip etmez ahirette yani. Bundan dolayı sahabe-i kiram hakkında ağzımıza sahip olalım. İzâ zükira ashâbî femsikû, sahabemin hakkındaki harpleri hakkındaki konulara girildiği zaman siz dilinizi tutun. İyyâkum ve ashabi. Sahabemin aleyhine konuşmaktan sakının. Tirmizi hadisi. La tettehidûm garadan ba'd. Benim ardımdan onları tenkitlerinizi hedef tahtası edinmeyin. Femen ahabbehum febihubbi ahabbehum. Onları seven beni sevdiği için onları sevmiş olur. Ve men ebgadahum febibugdi ebgadahum. Onlara nefret besleyen, kin tutan, sevmeyen beni sevse bunu yapmazdı. Demek beni de sevmiyor ki onlara buğz etmiş olur diyor. Böyle bir vartaya, tehlikeye girmenin ne anlamı var? Onun için Şia kaybetmiştir, helak olmuştur. Allah hayatta olanların ıslah eylesin, hidayet eylesin, ehl-i sünnete çevirsin. Ama ve lakin kardeşlerim, tabii ki ehl-i sünnet istikamettedir. Allah Celle Celaluhu ayrılmaktan muhafaza eylesin. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve selleme.